Malumunuz iklim değişikliği artık insan hayatını da doğayı da oldukça değiştirdi ve iklim değişikliğine bağlı doğal afetlerin en başında gelenlerden birisi de sel. Biz de Kastamonu ilinde iklim değişikliğine bağlı doğal afetlerin neredeyse hemen hemen hepsini yaşıyoruz. Yaşamadığımız sadece bir iki tane afet türü var. 2021 yılında da Bozkurt ilçesinde ne yazık ki yine bir sel afeti yaşadık ve il olarak gerçekten çok büyük zarar gördük. Aslında Batı Karadeniz Havzası'nı derinden etkileyen bir sel olayıydı bu. Fakat en çok can kaybı ve mal kaybı Bozkurt ilçesinde yaşandığı için Bozkurt seli olarak hafızalarda kaldı. Biz de bu kapsamda Bozkurt ilçesinde 2021 yılında yaşanan selin izlerini yerinde görmek için ve şu anda yapılan rehabilitasyon çalışmalarını görmek için arkadaşlarımızla birlikte sahayı ziyaret ettik.
Şimdi doğayla mücadele edemezsiniz. Bu bir gerçek. Doğanın kendine göre kuralları vardır, kanunları vardır ve bunun için baştan tedbirler alınması gerekir. Tedbirler baştan alındığı zaman olası afetlerde can kaybını ve mal kaybını minimum düzeye indirebilirsiniz. Bu tedbirlerin en başından da aslında bilinç ve farkındalık geliyor. Nitekim bugün yaşanan doğal afetlerin birçoğunda eğer halkımız bilinçli ve farkındalık düzeyi yüksek bir durumda olsaydı eğer bu kadar can kaybı yaşanmaması daha muhtemeldi. Biz de zaten bizim projemizdeki asıl amaç da bu. İklim değişikliği hakkında bir farkındalık ve bilinç oluşturmak. Bu kapsamda da işte daha evvelinde de Taşköprü'de orman yangını sahasını ziyaret ettiğimiz gibi yine Bozkurt ilçesinde de temel amacımız en azından kendi proje ekibimizdeki 30 arkadaşımızla birlikte başlayaraktan bir farkındalık ve bilinç oluşturma hareketine fitilini yakmaktı. Tabii bizim beklentimiz arkadaşlarımızın da bu proje bittikten sonra kendileri memleketlerine döndüklerinde bu bilinci bir kartopu gibi yaymaları ve çevrelerine bu bilinci aşılamalarını bekliyoruz kendilerinden.
Gittiğimiz Bozkurt ilçesinde olan sel hakkında bayağı bilgilendirici bir eğitim aldık ve gözle görebildik. Çok güzel bir şekilde deneyimleyebildik. Bir evle karşılaştık ve yarısına kadar çamura batmış bir evdi. Ya, bu bize çok güzel duygular da iletti. Bunları soyutta biliyorduk. Çoğu şekilde hissediyorduk fakat gözle görmek daha güzel hislere yol açtı. Bu konunun ne kadar ciddi olduğunu, bu konunun ne kadar fazla paylaşılması gerektiğini çok güzel bir şekilde anlamış olduk. Evet, iklim değiştiği için aslında bu kadar büyük afetlere yol açılıyor artık. En azından sel konusunda bu şekilde. Ve bu daha da fazla artacak. Bunun önleminin kesin alınması gerekiyor. Orada zaten önlem alınmış, önlem alınmış bir şekilde gördük. Ama sel felaketinde önlem daha önceden o denli alınmamıştı. Bunu gördük. Bunun neye yol açtığını gördük. Bu önlemlerin ne kadar önemli olduğunu gördük. Sonrasında olan sel hakkında bilgilendirildiğimizde kesinlikle alınması gerektiğini ve iklimin değişikliğinin bu denli sonuçlar çıkardığını, bu denli kötü sonuçları ve 70 kişinin kaybedildiği bir sonuçla karşılaştığımızda ne kadar kötü olduğunu fark ettik ve bunun için mücadele etmemiz gerektiğini daha iyi anladık. Bireysel tabii ki de toplumsal çalışmalar olması gerekiyor. Daha üstün düzeyde çalışmalar olması gerekiyor. Fakat bireysel çok önemli bir şey iklimin değişikliğinde. Hepimiz bilinçlenirsek, hepimiz daha buna inanırsak çok daha iyi yerlere varabiliriz. Sonuç olarak bugün yere attığımız bir çöp kişisel bir şey. Bu çöpü kendi tercihimiz olarak atıyoruz. Ve bunu daha çok eğitimle birlikte daha geniş insanlara, kitlelere yayarsak çok daha iyi sonuçlar alabileceğimize inanıyorum. Toplumsal olarak kesinlikle bu konuda en etkili varlığız yani. Bizim suçumuz olan şeyi tabii ki de bizim düzeltmemiz gerekiyor. İklim değişikliği tam anlamıyla insan eylemleri yüzünden oluyor ve bunun geri dönüşümünün de insan eylemleri sayesinde olması gerekiyor. Nasıl ki geri dönüşüm tarzında şeyler yapmamız gerekirken, sürdürülebilir şeylere devam etmemiz gerekirken, derste de aldığımız gibi, bir eğitimimizi aldığımız gibi karbon ayak izimizi her insanın nötrlemesi gerektiğini düşünüyorum.
Ve bunun için, bu nötrlüğü için kesinlikle çok yüksek düzeyde eğitimlere ihtiyacımız var. İnsanların bilinçlendirilmesine ihtiyacımız var.
Ama toprak suya doygun hale geldi. Üçüncü gün gerçekleşen şiddetli bir yağış ne yapar? Yani konu şu, iklim değişikliği ülkemizde yağışları, yani orografik yağışlar. Bu tabii ki nedir? Genelde kıyı kesimlerinde daha fazla buharlaşmadan ve dağlar ve büyük bir ağaç kitlesini sığabilecek özellikle büyük bir kaya kitlesi.
Doldurma gibi bir durum yaşanıyor mu? Hani bunlardan bir sürü.
Bu uzun süre gidiyor herhalde zaten.
Tabii bunların ömrü uzun yani bunları yani kaldırmak için yapılmıyor.
Ya bu en suyun hepsini sürgüye salıyoruz. Ama belli bir kısmını salıyoruz. Hepsini salmıyoruz. Göreceksiniz.